Açtım YouTube'u da tekrar başlattım. Ya bu problem çözemedim. İzleyen en azından deriyi koparmasın.
Senin Gorrat çıktı. Gorirat. Memnun.
Gorirat'ı alabilirim ya birleştirmek için.
Ben atarım sana.
Özellikleri güzel mi peki?
Ha, bakmadım dur. Bakayım. Cacık.
Cacık mı?
Hmm.
Nereye çıkmış lan? on üç tane var, on dokuz tane lazım. Yakalama altı seviye benim. Kaç senin John Peak?
Şeyim mi? Gorrat'ım mı?
Hala yakalaman.
Ha benim yakalama düşük ya. Şeyde dört level şu an. beşe çıkacak.
Maden kazıyorum o zaman.
Tamam.
Ya Allah'ım ya Rabbim domuz. Tamam gidelim.
Yapalım istiyorsan ya. Şu soğuklan sıcak için madenleri halledelim. Külçeleri halledelim.
Valla maden toparlıyorum. Onun için şey yapmamız gerekecek gibi sanki. Şu odunları alayım diyeceğim de.
Tamam. Kaç külçe lazım tanesi için?
Tanesi için derken.
Ya bir tane soğuk zırh için.
Bunları metalden mi yapacağız dedik biz?
Evet.
Hı. Metal zırh. Biz metali ne kadar daha kullanacağız? Kaç seviye daha bakıyorum. Yani bir üstüne mesela ne yapacağız? Rafine metal. otuz yedinci seviyede bayağı var bu arada ya. Yapılabilir. Şimdi soğuğa karşı olan da kırk külçe gerekiyor kanki bir tanesi için.
Bir tanesi için kırk külçe tamam. yüz yirmi tane ayarlayacağım ben sana.
kırk külçe, sekiz, on altı, yirmi dört buz organı istiyor. Bir tanecik daha lazım. sekiz kumaş, on üç deri. Deri toparlamak lazım birazcık daha.
Veri toplamak lazım aynen. Külçeleri ben hallediyorum burada hayvanlarla beraber.
Tamam, ben de deri toplamak için bir yerlere gideceğim. Bu da çoktu sanırım Marsh Adası'nda ya. Ben yün geliyor. Hapşıracağım. Aa, bu ne? Ölmedi. Bundan da deri çıkıyormuş Fuak'tan. Deri yün. <clears throat> İnşallah şunlardan da deri çıkıyordur. O beri tohumu diye bir şey çıkıyor. Hal sıvısı da çıktı, güzel. Kediden deri çıkar herhalde. Knight hoş geldin.
Hepsinden çıkıyor olabilir ya, şey bilemiyorum. yüz on tane var, yürüyemiyorum.
Anahtar lazımmış. Bir tane Mamores birbiriyle kapışıyor.
Oo.
<coughs> Bir tane altın sesi geliyor. Altın bir yaratık var burada bir yerde.
Şu üzerimdekileri atabilirsem geleceğim.
Oha, gidiş yolumdan verdi puanımı. Allah seni.
yüz otuz sekiz tane külçeni koydum buraya.
Sen git. Güzel. Bundan da bir şeyler alalım.
Şimdi külçe dışında ne vardı? Deri vardı.
Evet, ben topluyorum bayağı ya. Ben bayağı seri topluyorum bu arada. Büyük koyu yumurtama. Deri topladık bolca. Sendikalılar. Gel bakalım tekrardan.
Polo hangisini açmak istiyordu ya? Ha, Büyük Verdant açmak istiyordu. Ben elektrikli falan açıyorum.
Aç. Bundan da mı deri düşüyor? Büyük elektrikli mi? Açtın sen.
Hmm.
Güzel güzel. Ben koyduydum onu. Aç bakalım. Çaldıklarıma say.
<laughs>
Furkan Aytur hoş geldin.
Rayhound çıktı. Neymiş bu? Aa, elektrikli kurt
Elektrikli kurt. Hemen geliyorum Beyze bakacağım. Merak etme.
gibi bir şey. At mı kurt mu artık? Ben kurta benzetiyorum ama.
Hangi itemle iki pal çıkardın mı? O pasif uçuyor yanımızda o. Bu, bunun özelliği o. O onu alırsan. Aa, buna bir bakabilir miyim? Bir koysana şey pal.
Bırakıyorum.
Paldeki.
Bıraktım. Sakar işte garibim.
Rayhound mu dedin?
Evet, sağ aşağıdaki.
Rayhound tamam aldım. Uçun yerine koydum.
Sen de kalsın ya, ben onu kullanmam büyük ihtimal.
Av dedi. Sakar.
Kavurucu da açtı. İki tane daha yumurtayı açıyorum burada.
Biniliyken çift zıplayabilir diyor. Rayhound Air lazımmış.
İki tane iş. Aa, Bushi çıktı. <laughs>
Rayhound Air'e.
Dötür gitmiyordun değil mi? Lunaris çıktı da Lunaris'e çok bir şey benzemiyor. Dümdüz Pokemon. Hiçbir şey yok.
Bir baksana sana çıktı ya, sende açılmıştır belki. Kaçıncı seviyede gözüküyor. Rayhound Air'i.
Hmm, bakayım.
Rayhound şeklinde yazılıyor. Handan Hancı hoş geldin.
yirmi altı.
Yapabilirsin.
Yapamam. yirmi üçteyim ben.
Buradan birinden açılıyor. Hmm. Bunun şeyine bakabilir misin sen? Ne zamanmış diye.
Ee, yirmi altı daha hangisi? Dur göstereyim.
Bekliyorum.
yirmi deri, on beş ork falan.
Ay o önemli değil. E, habitatı neresi? Habitat.
Ha habitat Paldek'ten baksana. Şeyden bakalım.
Ben de açık değildir işte o.
Yok açıktır ya. Gri gözükür. Habitat sağ yukarılarda.
Abo. Sağ yukarıda o.
Da ben de karanlık bölgede yani.
O karşıya geçebilir miyim acaba buradan bir gitsem mi şuradan?
Dur gidelim beraber.
Hadi gidelim. Dur bakayım. Burada kaldı bu. Domuz var bende, bir dakika. Domuzla bunu değiştireyim. Hı. C N S.
Aa burası sıcak.
Sen nereye gittin? Aa, ben orada bir gidemiyorum oraya. Bekle dur. Ben buraya gidebiliyorum.
Tamam.
Benim maksimum yerim burası bak. Benim yanıma gel istersen. Buradan beraber gidelim.
Geliyorum. Oraya gelebiliyorum. Oraya da ben gelemiyorum. Şu atlayıp ortada buluşalım.
Nerede? Doğal köprüde mi? Ya da şey mi diyorsun ha? Yürüyelim ortada mı buluşalım diyorsun?
Aynen aynen. Siyahlar da zaten.
Tamam okey. Gidiyorum değil mi?
Ben de ona bakıyorum. Aa, aa.
Koş yetiş.
Lan ejderhayı öldürüyorduk.
Yetiş lan. Ben bayağı hızlı geçtim.
Direkt olduğum yerde var. Direkt şu an benim olduğum yerde var.
Ben bayağı hızlı geçtim. Sen çöl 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 diye buraya diyordun. Bize.
Yok daha da çöl var. Daha sol tarafları var oraların. Oralarda.
Hmm.
Süper küre, giga küre. Oha burada ne güzel verdi şeyi. Aa buldum lan.
Buldu mu? Yapış o zaman.
otuz bir level oğlum bunlar.
Ha biraz şeyler evet. Pokemon at çek at çek.
Bu ne lan?
Aa iki kişi var.
Oğlum öldürdün lan. Hayvan.
Anam. Yanlışlıkla birine saldırdım. Hep döverler beni burada.
Yeşille yakalayacağız mecbur.
Sarı yok mu?
Yok.
Tüh.
Kırmızı var ama. Hı. Attım gitti ya. kırk bir ora. Bir tane daha attım.
Ya benim ejderhamı dövdüler ya.
Tek attım hadi. Hadi oğlum. Güzel. Su geçirmez. Rayhound. Tamam açıldı bana. Bu ne lan? Suzaku var. Oha. Boss sanırım lan o. Değişik bir müzik girdi bir de. Gerdi beni.
Benim ejderham yok.
Yo aynen.
Sana doğru gelsem orada fast travel noktasını götürürsün herhalde beni.
Götürürüm götürürüm. Rayhan. Bu kırmızı kuşun da hızlı olanını bulursak diyorsun ha.
Tam bir kırmızı kuş var. Ateşli mi ateşli. Uzakuyu diyordun değil mi sen?
Ne dedin?
Uzakuyu diyordun değil mi? Ateşli böyle kırmızı kuş.
Evet evet.
Çok tatlı duruyor. Ama ben yanlış yere gidiyorum.
Benim kurt da güçlü ha bu arada.
Bir tane daha attım lan. Lan Suzaku. Lan Suzaku. Lan. Aha, Swift'ini buldum. Ben gider. Tamam. Ben ihtiyacım olanı buldum.
Hı.
Tak topuk. Hem de üçüncü seviye Swift sanırım. Aa, Yasuo'ların şeyi var. Robin Cooltera. Lan dur, hayır hayır hayır. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Kaç.
Burada farklı bir şey var. Bu ne? Cephane, cevher. Geldin mi sen? Naim.
Peki.
Ben Naim diyorum ya, John Pick. Ben beni andı valla. Ben bu arada okeyim ya. Şu an yani oradan benim çıkardığım yetti bana. Bir de Swift'ini buldum.
Tamam. Sıkıntı yok. Ee, Suzaku'nun şeyini buldum bu arada. Boss'unu buldum. Haberin olsun. Bir ara uğrar bunu da halledelim.
Suzaku. Ha, Suzaku'nun boss'u.
Hmm, kırk beş level. Tamam, oradaysa şeyi gördüm ben ya. Festival'ı gördüm. Sen bir festival noktası dur burası de. Ben oraya gelirim, direkt oradan geçer giderim.
Diyorum. Benim canım gitti. Niye? Ve çıkalım. Tuncay'a hoş geldin. Selamlar YouTube demiş. John Pick buranın Fast Travel'ı burada. Bu tarafa doğru.
Tamam. Sahil kenarında. Okey.
Bak gidiyorum şu anda. En uç noktasında oranın.
Tamam. Biraz uzak olacak ama yapacak bir şey yok.
Ya sen eski Fast Travel'ından çekebilirsin tabii ki de. Burayı da açmış olursun yani, aklında olsun.
Tamam.
Ne arıyorsunuz? Aradığımızı bulduk az önce. Hem de yani öyle bir tek attık ki inanılmaz. Direkt üse gideceğim ben. Bunun da yerine bir bakacağım. Bir özelliklerine bir bakayım da dur. Bak of. Hareket hızında yüzde otuz artış diyor. İnanılmaz ya. otuz level'mış. Buna ne diyeyim ben? Öbürkü atil kurttu. Bu Elektrodog. Bunu Elektrodog yapalım.
Yalnız ben burada soğukta ölürsem bir üzülürüm.
<laughs> Şimdi o sıkıntı olur. Sen de yardım et ablan, hadi bakayım.
Çok üzülecekmiş gibi duruyorum şu an.
Şimdi elektro ork lazım. Elektrikli ork. Elektrik Pokemon'u bulup.
Bir canım kaldı.
Soğuktan ölmüyor olabilirsin ya. Sanki bir canla kalıyor olabilirsin.
Yok, ölüyormuşuz.
Nerede öldün? Geliyorum.
Yok, sıkıntı yok ya. Şey yapar, doğar yeni Fast Travel'dan gelirim de.
Nerede öldün? Hemen döndün mü?
Nerede öldüm ben burayı açıklayana kadar gelip bulması daha rahat olur. Ben şurada kendim park edeyim. Yeniden doğayım, hemen geleyim kendimi alayım.
Bekleseydin. Eğer dönmediysen.
Yok, bekliyorum, sıkıntı yok. Oranın sol taraf ilerisinde kaldım ya şey.
Yani şey...
Hmm, sahil kenarından devam edince birazcık uzak ama
Yok, bak bakayım bir. Burası mı? Yayından bak bir. Yetişemem muhtemelen orası da ya. Oraya gidip alması sana kaldı birazcık ya.
ben hallederim, sıkıntı yok. Yakın mesafe, çok değil.
Hmm.
Çölün gece soğuk olduğunu unuttum ben.
Aa, gece olduğu için öldün sen.
Hmm,
Ha, okey, tamam.
fazla gerçekçi. El mahkum gündüzü bekleyeceğim ya.
Burası da ateş. Benim elektrik paline ihtiyacım var. Bir tane lazım. Paldek. Şimdi bakalım. Örneğin elektrikli ne var elimizde? Andalux olmaz. Daha zayıf bir şeyler lazım. Joltok. Habitatı neresi? Bura değil. Bununki. Onunki de bura değil. Hmm. Tamam, o tarafa gidelim o zaman. Ben buralarda bir yerde zannediyorum bunları ya. Gidelim seriden avlayalım. Hmm, buralarda bir yer. Bunda gezgin tüccarda var mıydı acaba? Elektrik şeysi. Aa, var. Direkt alırım ki ben böyle. Bayağı bir eşyamız var. Sattık mı da bayağı bir paramız var. Buradan güzel bir pal var mı? Çikolik mi? Tamam kanki, ben geliyorum. İşim bitti.
Ben gideyim envanterimi alayım.
Hı. Sen var git hele. Al gel.
Ha bu sefer de sıcak. Hadi bakayım.
Isıya karşı benim şeyim vardı. Yeleğim vardı. Gelsene dön onu al.
Ben de, yok yok bende de var, bende de var. Vardığım zaman alırım ya. sekiz yüz cana da herhalde bir yüz metre giderim.
Büyük koyu yumurta bıraktım. Ortak yumurta biraz soğuk diyor. Buraya alalım o zaman. Ha, tamam.